Barbie, Bayan Betül tatile gidiyor. Evet köpücüğüm, bugün Filipinlere gidiyoruz. Ay, hadi gel kucağıma. Evet. Artık kendi YouTube kanalıma video yükleme zamanı. Canım benim, benim çok canım sıkılır şimdi Filipinler'de birkaç gün. Yani hem video falan yüklerim kendi kanalıma. Tamam tamam. Kendi kanalımda inşallah abone olurlar. Eylül zaten abone. Hı hı. Vallahi bugün gidiyorum diye Eylül'lerde bir gece konaklama yaptım. Neyse. Daha bir iki saatim varmış. Kahvaltımı da etmiştim oysa ki. Canım hadi kalk, otobüs durağına gideceğiz. Au, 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 au. Sen onu <laughs> boş ver canım, hadi. Gel. Au, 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 au. Aa evet haklısın, akıllı oldum. Yani akıllı kızım. Şunu çıkartayım, çok düşüyor. Gözlüğüm kalsın ama. Sana büyük gelir ama olsun. Ya. Ee. Tamam. <laughs> Onu kaldır kızım. İlla ki ben kaldıracağım. Tabii. Evet. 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 Şimdiki ne yapalım? Otobüs gelene kadar. Evet, videomu çekmeye başlayayım bence. Ah, telefonum işte burada. Şöyle bir dakika ters tuttum. İşte şöyle yapabilirim. Evet, şimdi videoyu başlattım. Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tatile gidiyorum. Vlog iki çekiyoruz. Yani dün bölüm biri çekmek zorunda kalmıştım arkadaşlar. Nedenini size söyleyeyim. Çünkü bugün gelecekti. <laughs> Neyse. Yanımda köpü var.
Evet, gözlüğüm çok tatlı değil mi? Yani güzel değil mi? Altın. Neyse. Zaten gerçek altın değil. Her neyse. Bugün sizlerle birlikte konuşacağız ve e, uçağa falan bineceğiz arkadaşlar. Ve uçaktan size e, Türkiye'nin nasıl bir yer olduğunu göster, yani nasıl bir yer olduğunu göstereceğim derken e, kuş bakışı şey yapacağım. Ve ben nereye gidiyorum biliyor musunuz? Böyle yazlık giyindim. Çünkü Filipinlere gidiyorum. Orası yaz olduğu için falan. Hatta yanımda dondurmam bile var arkadaşlar. Taçlarım, gözlüklerim falan var. Daha özel Miniş diyarından getirilen gözlükler bile var arkadaşlar. Ve Pony diyarından getirilen bandanalar ve iki tane taç var arkadaşlar. Bandanalar zaten bir tane şöyle göstereyim. Neden? Tam küpü. Aferin oğluma. Pardon <laughs> kızıma. Evet, bu bir gece Eylül'lerde konaklama yaptım. Arkadaşlar, e, evet, birazcık süslememi kestim. Çünkü ne bileyim arkadaşlar yani. Öyle. Di, e, uçak bir iki saat falan gelir. Benim özel uçağım arkadaşlar, biliyor musunuz bunu? E, Cansu'yla Irmak evde biliyorsunuz. Aa, bilmiyorsunuz ya da. Neyse. Köpücüğüm, şu gözlüğümü ıh, koyabilir misin acaba? E, demin şeyimi koydun ya. Au, au. Aferin akıllı kızım benim, akıllı köpek. Neyse. Şimdi videoyu bir iki saatliğine durduracağım arkadaşlar. Evet. Ay, durdurayım bari. Arkadaşlar devamını bölüm ikide çekeceğim ve kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.